Eskiden bu kadar değildim ben. Şimdi nasıl oluyor biliyor musun? Benim abi ağrı çıktı.
Anne ben ben de korkmazdım şimşekten, hani bu kadar da. Hani camlar kasa ya, ses çok duyuluyor, ondan mı oluyor acaba? Vallahi ben çok korktum bu sefer.
Dolu yağdı ya. Direkt şey, şey etti ya.
Şimşeğe falan çok. Bir de denize yakın ya, açıklık ya. Denize yakın olduğu için çok şimşekliyor bura. Antalya gibi değil bak. Antalya'nın merkezinde bu kadar şimşek olmuyor. Açıklık olduğu için oluyor burada.
Ayşegül, Ayşegül neymiş burada?
Arayam da diyeyim bakalım bir.
Ayşegül neredesin de? İyi ki gelmişim bu adamcağızın yanına de.
Herkese selamlar. Zühreli Günler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bizleri soracak olursanız gayet iyiyiz. Videonun başında gördüğünüz üzere çok kötü yağmur yağıyor şu anda. Fırtınalı bir şekilde gök gürüldemeli. Allah'ım afatından korusun. Öyle arkadaşlar. Bizleri soracak olursanız biz gayet iyiyiz arkadaşlar. Sobamı yakacağım. Birazdan çay koyacağım üstüne, çay içeceğiz. Gözümü de dışarıdan camdan alamıyorum. Çünkü yağmur çok şiddetli yağıyor. Sizlere de göstermek isterim şöyle. Korkutuyor beni böyle yağdığı zaman. Çok yağıyor, çok. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Dışarıda olanlar, darda olanlar Allah yardım etsin Rabbim. Rabbim sen yardım et. Huh. Arkada, ay. Ay şimşekler. Tut. Oldu oldu. Tutuştu. Vereyim mi ateşi?
Bunlar içeri değilmiş herhalde.
Hı. Kapat anne. Bismillahirrahmanirrahim. Ay arkadaşlar çok şimşekliyor hava burada. Aşırı yağmur var, aşırı şimşek, gök gürültüsü. Allah'ım Allah'ım.
Sobamızı yaktık. Evimizin içi sıcacık oldu. Sobamızda çay demliyor. Soba çayımız, bir soba çayı demledim valla. Bunun keyfini, tadını çıkara çıkara içeceğim. Yağmur da yağıyor. Camın önüne oturacağım. Şöyle yanına bir de kek yapalım bu çayın. Şöyle koyayım. Sakın yanmasın. Şıkır şıkır yağmur yağıyor. Hava da bayağı şimşekliyor. Çayımızın yanına şöyle mis gibi sıcacık bir kek yapmak istiyorum. Üzerinde bol susamlı olacak. Şimdi tezgahın üzerine şunları yerleyelim. Açtım. Kek yapacağım. Malzemeleri de buraya çıkarayım. Sütlü yapmayacağım bugün keki. Bir su bardağı yoğurt kullanacağım süt yerine. Bir su bardağı da portakal suyu kullanacağım. Şöyle portakalın suyu ve kabuğunu kullanacağım. Şöyle bir su bardağı da yoğurt. Şu hani suyu var ya, yoğurtun suyuyla da çok güzel oluyor.
Ya eskiden süt kullanmıyorduk. Anne keki, anne kurabiyeleri var ya. Mesela eskiden annem kek yaptığı zaman yoğurt kullanırdı. Şimdi ben de annemin yaptığı gibi eskilere gidiyoruz. Bayağı bir gerilere. Yoğurtla yapacağım. Geçenlerde bir yapmıştım. Çok güzel oldu gerçekten. Üzerine de bol susam koydum. Ben yoğurt kullanacağım. Mutfakta hangi malzemeler varsa onları hepsini dolduracağım. Evet. Hemen şöyle şekerim şöyle poşetteydi. Onu koymuştum inşallah. Hatta poşetteki değil de şu vazgeçtim ondan. Kabartma tozu. Şunları şuraya koyayım. Hmm. Ha. Anne şöyle şu yağdan kullanacağım. Annem normalde bu ayçiçek yağlarını kullanmıyor. Böyle kızartma yaparsa o zaman kullanıyor. Kekte kullanıyor. Arı zeytinyağı kullanıyor annem. Bütün yemeklerinde de arı zeytinyağı kullanıyor. O yüzden bunu da bu, bu şekilde iki litrelik alıyor. Yetiyor anneme çok çay. Hatta şöyle yapalım. Önce portakalı rendeleyeyim. Kabuğu lazımdı biraz bana. Şunu dışını yıkayayım. Evet. Bir su bardağı portakal suyu. Tamam. Evet. Bir tane bir su bardağı da portakal da çok güzelmiş. Ama çok sulu değil herhalde. Taneleri çok, içinin taneleri çok iriydi. Ama suyu yok öyle. Ya pasap. Göründüğü gibi değilmiş. İstediğim kıvam işte. Evet. Şöyle hemen çöpe. Bu bana yeterli.
Portakal suyu, portakal kabuğu, şu, yoğurdum, yağım, şekerim. Aşağıdan bir de un getireceğim. Hemen başlayacağız. Unumu getirdim şöyle aşağıdan. Annem elemiş, koymuş bunu. Şimdi ne yapıyorum? Şu poşeti açayım. Yumurta kabuklarımı. Şunu koyayım. Üç tane yumurtamı ekledim. Aslında anlatmama gerek yok ya, normal işte yapılan evde ne malzemesi varsa onunla yaptığımız kek. Yani tarif vermiyorum. O yüzden ben size tek tek ne kattığımı anlatmayacağım. Anlatmayacağım. <laughs> Çünkü benim e, YouTube kanalım tarifle ilgili değil arkadaşlar. O yüzden günlük ne yapıyorsam onun videoda şöyle bir su bardağı, iki yüz milimlik zaten o. Biraz tatlı olsun. Güzel olsun. Şöyle yarım su bardağı. Ben hani şöyle bir su bardağı gittim mi mesela yoğurt veya süt bir su bardağı koydum mu hepsini su bardağında devam ediyor. Ama biraz tatlı olsun. Annem kızacak ama birazcık tatlı olsun. Annem çok şekerli şey yapmıyor. Ben de yapmam normalde ama yine böyle pastalarda tatlı olsun istiyorum. Annemin mikseri vardı ama ben üşendim onu çıkarmaya, yıkamaya. Hemen şöyle basitçe mikserde yaptığın zaman çok güzel oluyor. Şöyle yoğurdumu da koydum. Hatta şöyle yapacağım. Portakal suyumu da ilave ettim. Bir su bardağı da, bir su bardağı tam değil de şöyle. Bak konuşmayacaktım, yine başladım. Ben de bazen oluyor hiç konuşmuyorum, bazen çenem sökülüyor. Çok konuşan bir insan değilim. Çok konuşmam. Gerektiği yerde konuşuyorum ama işte burada da konuşmak lazım. Olmuyor yani. Mis gibi kek Arkadaşlar. Bakın köy yumurtası olduğu zaman böyle sapsarı oluyor. Hemen portakal rendesini de ilave edelim. Şimdi kapağını bu şekilde olsun. Unum ölçülü değil arkadaşlar. Şöyle hemen alabildiği kadar un ekleyeceğim. Annemin çırpıcısı biraz şey olmuş artık. Yenisini almak gerekiyor buraya. Bir tane çırpıcı. Burada şey, unu biraz esmer galiba, kepekli gibi. Denemiş oluruz. Çünkü kepekli gibi. Hemen kabartma tozları, vanilyası. Çık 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 çık. Hepsini bir. Ben fırının ısınmasını hiçbir zaman beklemem. Direkt koyarım. Çünkü fırın sıcak olduğu zaman, keki sıcak fırına kalktırdığın zaman üstü böyle oturuyor, içi güzel kabarıyor. Ama fırın hem ısınıp ısıyla birlikte yavaş yavaş kabarıyor. Yavaş yavaş ısındığı zaman daha güzel oluyor. Bunu söyleyebilirim. Tarif vermedim ama bunu söyleyebilirim. Hoppa. Birazdan görüşürüz. Aa, bu şeymiş anne. Kepek bundan vermişsin. Beyaz unumuz yok muydu bizim?
Olsun, kepekli un daha güzel olur.
Kabağı hiç denedim daha önce siz.
Neriman yapıyormuş, çok güzel oluyor diye kepek un diye.
Valla. Ha.
Hı hı.
Ben hiç denemedim de kepekliye de.
Çok güzel oluyor senin gibi.
Sen verdiydin bir arada, kepekli miydi neydi bilmiyorum. Bir yaptıydım bir de.
Hı.
Hatırlamıyorum ama tam kepekli miydi değil miydi onu.
Çok güzel oldu Neriman. Neriman dedi.
Ben çayı demledim. Keki koydum.
Tamam.
Hadi sen işini bitir.
Tamam.
Ayşenge gelecek mi? Şimdi keki, çayı demledik, keki yaptık. Yağmur da yağıyor. Misafirsiz olur mu? Olmaz. Misafir çağıralım ki güzel olsun. Ha? Ha anne? Anlamadım. Aa. Bak bakalım. Elimde yıkayacaklar. Elimde yıkarım hemen.
Şunu da koyalım. Ay sıcak su getireyim de sıcak suyla yıkayayım ya. Sevmiyorum öyle yıkamayı. Sıcak ama fayans patlar mı? Patlamaz herhalde ya. Dur, unuttum. İyi aklıma getirdin sen susama benim. Elim sıcak ya, çarpılmam herhalde.
He? Ne? Bez aldın mı?
İyi, daha tam ısınmamış. Ah, daha yeni ısınmış. Hemen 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 hemen. Oturmasın bir de kekimiz de. Dur ben atar taşı edeyim de sen keselim. Hop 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 hop. Heh, açıkta mı sen?
Severim ben susamı.
Ben de severim susamı.
Hı hı.
Hop, eski usul oldu zaten yoğurtla.
<laughs> Ne baksana. Hadi. Hadi tamam ben gidiyorum.
Tamam, hadi sen şey yap. Hoppa. Vallahi son anda annem, annem tembih etmişti bana. Kızım susamlı olsun kek dedi. Ben de çok severim, annem de çok sever. Susama baksanıza şişede arkadaşlar. Annem böyledir. Bir tane böyle büyük bana. Bir tane kardeşim gibi. Bir tane de kendine yapar öyle kola şişesine koyar. Şu çaydanlığa da su doldurayım. Sobanın üstüne bunu da koyayım. İçerisi karanlık. Yağmur bayağı sakinleşmiş. Kaynadı mı? Hı. Taşmasın o da. Dinmiş dinmiş bayağı yağmur ama simsiyah gök. Denizin üstü açık. Denizin üstü açık. Neyse arkadaşlar. Çayımızı içerken görüşürüz. Ay yorulmuşum ben. Annem de gelsin de.
Hı hı.
üç yüz lira mısın? iki yüz seksen lira suda. Aynı, fiyat aynı.
Varmış öyle ucuz da
Keşke.
iki yüz seksen.
varmış.
Keşke şey.
Ucuzmuş varmış bir de eşik daha varmış sarı bunda yok.
Hmm.
Ne, öteki ne olacak?
Yüz kaç lira demiş onu.
Bu neymiş galiba?
Yüz kusur lira demiş onu.
E sen niye ondan alıp fiyatla alıyorsun?
Ama şey işte.
Sen yapacağın şeye mi satacaksın? Sen padişaha mı satacaksın onu? Yaptığını?
Ya çocuklar gelir bana alsınlar gelsinler dedim.
Anladım da padişaha mı satacaksın diye yani. Satacaksın gene şey.